Özellikle bu obezitenin patladığı bu günlerde gizli şeker sokaktan geçen her dört kişinin muhtemelen birinin derdi. Nasıl test edilir? Sabah kalkılır. Bir gün önce on birden sonra bir şey yenmez. Su içilebilir. Sabah bir laboratuvara gidilir. Açlık şekerine baktırılır. Bir de açlık insüline baktırılır aynı anda. Açlık şekeriyle açlık insülini ölçtürülür. İkisinin çarpımı dört yüz beşe bölünür. Bir daha söylüyorum. Açlık şekeri ile açlık insülini çarpılır birbiriyle. dört yüz beşe bölünür. Bunlar rakam bir nokta yediyi geçmişse gizli şeker yolculuğu geliyor demektir. Bilet yavaş yavaş kesiliyor demektir. İki buçuğu kesmiş, geçmişse bilet kesilmiş, insülin direnci başlamış, gizli şeker otobüsüne siz binmişsiniz demektir. Eğer bu aşamada örnek, önlem almazsanız bir süre sonra önce latent diyabet dediğimiz gizli şekerin biraz daha üstüne yakalanırsınız. Sonra da şeker hastası olursunuz.